Evet, bu bölümde afetler konusuna bakıyoruz. Afetleri biz genel olarak doğal afetler ve beşeri afetler olarak ikiye ayırıyoruz. Yani doğal afetler jeolojik, klimatolojik, hidrolojik, yani havadan, sudan ya da yerden kaynaklanan afetler şeklinde olabilir. Beşeri afetler ise örneğin orman yangınları, işte dolaylı olarak insanın da etkisinin bulunduğu işte salgınlar, böcek istilaları, erozyon gibi ya da yangınlar, savaşlar, terör saldırıları gibi böyle sosyal afetler boyutunda olanlar ya da teknolojik afetler, örneğin maden kazaları ya da nükleer patlamalar gibi. Bunlara da biz beşeri afetler diyoruz. Yani öncelikle bunu tespit edelim. Yani sorular böyle olabilir. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre farklıdır dediği zaman işte kategorik olarak beşeri ve doğal olan afeti ayırmamız gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi bir de afetler konusunda şöyle bir şey var. Bazı afetler hızlı gelişiyor, bazı afetler yavaş gelişiyor. Örneğin hızlı gelişen bir afet örneği verelim hemen. Volkan patlaması hızlı gelişir. Deprem hızlı gelişir ama erozyon yavaş gelişir. Daha yavaş bir şekilde olur. Dolayısıyla böyle bir soruyla da karşılaşabiliriz. Şimdi afetler konusunda bölümlere bakacak olursak hani jeolojik afetler. Hangileri bunlar? Jeolojik afetler. Mesela deprem. Mesela volkanik patlamalar. Ve her ikisinden kaynaklı, özellikle depremden kaynaklı tsunami ki çok büyük can ve mal kayıplarına yol açıyor bunlar. Yine heyelan. Aslında burada jeolojik, jeomorfolojik, yani hem jeolojik afet hem de kimisi için jeomorfolojik afet de denebilir. Mesela kaya düşmesi jeomorfolojiktir. Yani yerin üstüyle ilgilidir, yerin altıyla değil. İşte bunlara çamur akıntısını da ilave edebiliriz. Mesela bir diğeri işte klimatolojik. Klimatolojik, buna meteorolojik de denebilir. Ve hidrolojik, ikisini birleştirelim. Bazen bunu ayırıyorlar. Hani klimatolojik afetle işte hidrolojik afeti ayırıyorlar. Biz bunu birleşik olarak yapalım. Mesela aşırı sıcak ya da aşırı soğuk. Her ikisi de klimatolojik, hidrolojik afete girer. Yine kuraklık. Kuraklık. Bu da bir afettir. Yine dolu, hortum, yine işte sel ki aşırı yağışlardan kaynaklanır. Aşırı yağışlar da bir afettir sonuçta. Yine işte kasırga, Yani hızlı esen rüzgarlar, buzlanma, hava kirliliği, yani bunlara bağlı olarak, ondan sonra çığ önemli bir yine afet, buraya yazalım onu da. Yine taşkınlar, sel farklıdır, taşkın farklıdır. Sel bütün araziyi kaplar, taş kaplar. İşte taşkın ise sadece bir akarsuyun yatağından taşması anlamında kullanılır. Ama bütün bunlar doğal afetlerdir. Kimisi jeolojik, kimisi klimatolojik, hidrolojik kapsamdadır. Peki başka neler var? Mesela biyolojik afetler var. Biyolojik. Biyolojik afetler altına mesela erozyonu dahil edebiliriz. Erozyon. Yine orman yangını bir biyolojik afet olarak önümüze çıkar. Böcek istilaları, mesela çekirge, böcek, bunlar ülkemizin güney bölümlerinde de yine görülüyor. Afrika'da çok sık görünüyor. Böcek, çekirge istilaları. Yine bir başka şey salgınlar. Salgınlar, küresel salgınlar, bunlar da yine biyolojik afetlerdir. Peki sosyal afetler, onlara bir bakalım. Sosyal afetler, sosyal afetler içerisinde orman yangınlarından ayrı olarak normal bina yangınlarını söyleyebiliriz. Savaşları burada dile getirebiliriz. Bunlar da sosyal afettir. Terör bir sosyal afettir. Terör saldırıları ve göçler, her ne sebeple olursa olsun işte yaşanan kitlesel göçler sosyal bir afettir. Yine bir başka afet türü teknolojik afetler. Bu teknolojik afetlerden en fazla işte hangilerini görüyoruz? Maden kazaları, maden kazaları. Bunlar teknolojik afettir. Nükleer patlamalar, nükleer patlamalar bir teknolojik afettir. Yine kimyasal silahların kullanımı, sanayi kazaları, ulaşım kazaları, bütün bunlar bir teknolojik afettir. Bunları daha da çeşitlendirebiliriz. Peki dünyada nerelerde bunlar var? Bazılarına, en önemlilerine bakalım. Örneğin dünyada depremlerin en çok olduğu yerler, hemen böyle ateş çemberini, yani Büyük Okyanus çevresini işaretliyorum. Bir de şöyle ortadan geçiyor, Türkiye'den de geçiyor. İşte böyle bir H harfi çizdik. Bir de şöyle bir yer var. Buralar nedir? Dünyada en fazla Depremlerin olduğu yerler. Bir de bu depremlerin olduğu yerlerle paralellik gösteren volkan patlamaları var ki aynı yerlerde volkanik patlamaların da çok olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla afetler konusunda depremler nerede görülüyorsa volkanik patlamaların da oralarda görüldüğünü bilelim. Bir de tabii ki tsunami. Tsunami mesela Akdeniz gibi iç denizlerde çok büyük tsunami olayları gerçekleşmez ama dünyada tsunami'ye de ismini veren Japonya çevresi, Güneydoğu Asya en fazla tsunami'den insanlık tarihi boyunca etkilenen yerlerden. İşte buralarda tsunami'nin etkisi oldukça fazla. Zaten tsunami erken uyarı sistemi var artık Büyük Okyanus'ta. İşte var olan ve geçmişte görülen, özellikle 2004'te Endonezya'da görülen ve yüz binlerce kişinin canına mal olan bu tsunami felaketinden sonra artık daha sıkı tutuluyor. Burada şunu da ifade edeyim. Bazı afetler önceden bilinebilir. Mesela tsunami erken uyarı sistemine göre işte uydu vasıtasıyla tespit edilen dalga kıyıya ulaşmadan saatler önce görülüyor ve bunlar ulaşacağı kıyıya ne zaman ulaşacağı ve ne boyutta olacağı da aşağı yukarı hesaplanabiliyor. Dolayısıyla bu tsunami önceden bildirilebiliyor ama depremin şu anda önceden bildirilme olayı yoktur. Bazı afetler var, kendini belli eder. Mesela heyelan, yamaçta oluşan derin çatlaklar, ağaçların eğilmesi gibi bazı göstergeler o yamaçta heyelan olabileceğini gösterir. Ama tabii bu kesin değildir. Sadece belirtisi vardır. Depremde ise böyle bir belirti de yoktur. Dolayısıyla bazı afetleri, daha doğrusu çoğu afeti biz önceden bilemiyoruz net olarak. Bazılarını tabii bilebiliyoruz. Mesela meteorolojik afetleri hızla esen bir rüzgarı nerelere gideceğini meteorologlar yaptıkları hesaplara göre bilirler ve etkili olacağı yerleri önceden uyarma şansı vardır. İşte bu. Dünyada sel felaketi nerelerde? Sel felaketi en fazla yine Güneydoğu Asya'da kendini gösteriyor. Onu da belirtmiş olalım. Yine kuraklık felaketi çöller ve çevresinde, karaların iç kısımlarında oldukça etkilidir. Dolayısıyla bunları da böyle söyleyebiliriz. Peki Türkiye'de nedir durum? Türkiye'dekilere bir bakalım. Türkiye'dekilere bakalım. Türkiye'de Depremler 3 ana fay hattı üzerinde. Kuzey Anadolu fay hattı, işte Batı Anadolu fay hattı ve Güneydoğu Anadolu fay hattı buralarda var. Türkiye'nin birçok yeri, yani çok büyük bir kısmı birinci derecede deprem bölgesidir. Dolayısıyla Türkiye'nin en önemli afetlerinden biri depremdir. Sel felaketi Edirne çevresinde Meriç Nehri'nden dolayı, Hatay çevresinde Asi Nehri'nden dolayı sık bir şekilde görülüyor. Yine zaman zaman aşırı yağışlar işte Zonguldak'ta da bu şekilde taşkınlara, sel ve taşkınlara yol açmış. Yine Doğu Karadeniz'de sel ve taşkınlara yol açmış. Peki başka çığ olayları, çığ olayları Hakkari, Van, yani bu Doğu Anadolu buralarda oldukça fazla. Ormansız dağlarda eğer kar yağışı da fazlaysa bu afetler de fazla oluyor.